Herkese kocaman merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Bugünkü videomuzun konusu Tchibo'nun Cafissimo kapsül kahve makinesi. Bu kahve makinesini anlatacağım size. Daha önceki videolarımda Fakir'in kahve adı altındaki Türk kahve makinesinden bahsetmiştim. Onun kullanımını anlatmıştım. Biz yeni ürünler aldığımızda elektronik ürünlerde özellikle YouTube'dan kullanılış şeklini incelemeyi, araştırmayı çok seviyoruz. Ben de böyle bir içerik çekeyim istedim. Makineyi almak isteyen varsa ya da nasıl kullanıldığını merak eden varsa aydınlatmak istedim. Öncelikle süt köpürtme özelliği var bu makinenin. Beraber sütü köpürteceğiz. Kapsül kahvede bu makinede nasıl sütü köpürteceğiz onu göstereceğim. Gerekli malzemelerimiz sütümüz, böyle bir süt köpürtürken kullandığımız böyle bir şeyimiz var. Bunun bulunması gerekiyor. Cezveyle de yapabilirsiniz. Sütü bardağın içine de koyabilirsiniz. Aynı şekilde kullanabilirsiniz. Ve sütü köpürttükten sonra şu aparata, bu kısma yapışmaması için nemli ya da ıslak bir bezimiz elimizin altında bulunursa rahat bir şekilde tüm işimizi görmüş olacağız. Benim elimde iki çeşit kahvem var. Bir espresso var. Bir de kafe krema var. Kafe kremayı yapacağım. Önce makinemi çalıştıracağım. Makinem ısındıktan sonra sütümü köpürteceğim. Aşamaları beraber izleyelim. Öncelikle en soldaki düğmeye basarak makinamı çalıştırıyorum. En soldaki düğme. Bu düğme belli bir süre beyaz yanıp sönüyor. Tamamen yandığında makinamız hazır hale gelmiş oluyor. Süt köpürtme özelliğini göstereceğim için makine kendini tamamen ısıttıktan sonra, hazır olduktan sonra bu tuşa basacağım ve sütümü köpürteceğim. Özellikle buraları hızlandırmayacağım ki ne kadar sürede ısınıyor, ne kadar sürede makine kendini hazır ediyor. Görün, daha sağlıklı bilgi vermiş olayım. Burada bardakların boyutları var. Aynı şekilde kapsül kahve kutularının üstünde de, kapsül kahvelerde de boyutları gösteriyor. Bakın en baştaki, yani küçük olan, ben bunu yapmak istersem eğer bu en baştaki küçük olan tuşa basmam gerekiyor. Kahveler, mesela kafe krema ortadaki, hemen onu yapmak istiyorsam ortadaki tuşa basıyorum. Ben süt köpürteceğim için biraz bekleyeceğim. Süt köpürtmek istemiyorsanız eğer bu tuş bu şekilde yanıp sönmeyi bırakıp tüm tuşlar yandığında hemen bu şekilde Şöyle açıyorum, yukarı alıyorum ve kahvemi bu şekilde yerleştiriyorum. Bakın ortadaki, hemen bunu takıp alta indirip ortadaki tuşa basıyorum. Neden? Çünkü kapsülümün üstünde ortadakini gösteriyor. Ortadaki bardağı gösteriyor. Ama şu an öyle yapmayacağım ben. Süt köpürteceğim. Süt köpürtmeden önce bu tuşu iyice sona kadar açıyorum ki içindeki suyu akıtsın. Hemen altına bir bardak koydum. Su geliyor. Görüyorsunuzdur. Tuşuma bastım. Hemen ısınıyor ve su geliyor. Su gelme işlemi bittikten sonra artık sütü köpürtmeye hazırdır. Evet, buradaki kırmızı yandı. Tamamen makinem ısındı. Suyunu da boşaltmıştım. Artık su çıkmıyor. Tamamen buhar çıkıyor. Görüyorsunuz. Hemen sütü köpürtmek için olan metal kabıma sütümü koyuyorum. Ekledim sütümü. Yerleştiriyorum ve alttan tutuyorum. Bunu yine sonuna kadar çevirdim. Bu tuşu sonuna kadar ok yönünde çevirdim. Burada ok var. Ok yönünde çevirdim. Böyle dairesel hareketlerle ısıtıyorum. Zaten altından tutma sebebimiz de sütün ne kadar ısındığını hissetmemiz. Benim için yeterli sıcaklıkta kapatıyorum. Sütüm köpürdü. Daha da çok krema haline getirebilirsiniz. Size kalmış. Nemli bir bezle siliyorum. Silmezsem eğer kuruyor ve çıkması zor oluyor. O yüzden hemen silin bana kalırsa. Şimdi yine bardağı bu süt köpürttüğüm kısma koyuyorum. Basıyorum bu kırmızı olan düğmeye. Makine soğusun istiyorum. Bu şekilde makine soğusun diye bekliyorum.
Tamam. Öttü. Duydunuz. Hepsi yandı. Kırmızılık geçti. Makinem soğudu. Bu süreçten sonra bunu bu şekilde böyle duruyor. Yukarı kaldırıyorum. Yukarıda durduğumda kol hazır demektir çıkmaya. Ben kafe krema yapacağım. Koydum kahvemi. Bakın ortadaki demin gösterdiğim gibi. Takıyorum. Bu sefer aşağıya itiyorum. Pıt ediyor zaten. Üstünden bir şey kahveyi delmiş oluyor kapsülü. Ortadaki tuşa basıyorum. Çünkü kapsülümün üstünde demin dediğim gibi ortadakini gösteriyor. Bakın kahvem gelmeye başladı. Zaten kapsülün üstten yırtılışını küt diye duymuştunuz. Evet, bitti. Kendini gösterdi zaten. Kahvemi alıyorum. Kolu yukarı kaldırıyorum. Kapsülümü çıkartıp hemen atıyorum. Takıp tekrar kolu indiriyorum. Kapattım. Kahvem bu şekilde görünüyor. Köpük köpük. Şöyle göstereyim daha net. Şimdi hemen sütümüzü ekleyeceğiz. Sütümü ekledim. Köpük kaldı içinde. Köpüğü kaşıkla alacağım. Köpüğümü kaşıkla koyuyorum. Ben sütü biraz fazla ısıttım. Kızım da içeceği için böyle köpüklü köpüklü. O yüzden hepsini boşaltmadım bardağa. Siz direkt içeceğiniz miktarda sütü ısıtıp üstüne koyabilirsiniz bardağı. Kahvem bu şekilde oldu. Hazır. Videomu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğenmeye ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Keyifli kahveleriniz olsun.